Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un siz gençlerden bir isteği var. Sizlere hitap ediyor. Bu hitaptan sonra ben de bir öğretmeniniz olarak Sayın Bakan'ın tavsiyeleri noktasında benim de size ayrıca tavsiyelerim olacak. Şimdi Sayın Bakanımız ne söylüyor? Gençler diyor, iyi bayramlar. Sınavla ilgili kaygınızı kısmen giderdik diye düşünüyorum. Şimdi küçük bir ricam olabilir mi? Lütfen bu bayram tatilini kitap okuyarak geçirin. Günlerinizi iyi cümleler, iyi fikirler, iyi hayallerle besleyerek geçirin. Farkınızı iyi şeylerle gösterin diyerek size bu mesajı gönderiyor. Şimdi ben de bakanımızın mesajını okudum ve bir öğretmeniniz olarak size çeşitli kitapları tavsiye etmek istiyorum. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Cengiz Aytmatov'un Gün Olur Asra Bedel, Orhan Kemal'in Eskici ve Oğulları, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak, Necati Cumalı'nın Tütün Zamanı. Bu kitaplar elinizde varsa okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki bu kitaplar elinizde yoksa başka kitaplar da okuyabilirsiniz. Bu iki günü kitap okuyarak geçirmeniz dileğiyle hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.